Merhaba. Bugün ım, ya- yeni açtığımız Fok S M P Minecraft sunucusunu, aslında yeni değil, çok önceden de vardı. Size göstereceğim. Sunucu yapmayı unutmuşum, lanet olsun. Burada şöyle giriş var. Ee, küçük bir ev yaptım kendime. Burada köy var. Evet, olsun. Ee, koordinatlar bu. Eğer bizi görüp e, bizimle Minecraft oynamak isterseniz bu sunucuya gelip bizimle oynayabilirsiniz. Burada böyle eşyalarımız var. Dediğim gibi buraya gelmesi biraz zaman alabilir ama eğer yetkililerden talep ederseniz sizi buraya ışınlayabilirler. Burada köylülerimiz var. Gördüğünüz üzere. Demir farmımız da var. Creeper farmı da yapmayı düşünüyorum. Aslında yapmak zorundayız çünkü çok zorundayız. Burada demir farmımız var. Burada bir golem görürseniz ayrıca öldürün ki en azından e, en azından bir daha doğup burada demir toplanabilsin. Bu şekilde buradan gelip demirleri satıp zümrüt elde edip kendinize zümrüt de çekebilirsiniz. Her şey olur. Kendinize kasabanın bir tık uzak, yani bu uzaklıkta evde yapabilirsiniz. Her türlü serbest.
Hmm, işte bu kadar. Daha diyecek bir şeyim yok sanırım. Hmm, yok, yani sunucuya gelmeniz güzel olurdu. Yani çünkü sunucuda fazla insan yok ve arkadaşlarım dışında. Max beş kişi falan giriyoruz. Ama eğer siz gelirseniz çok kişi olabiliriz diye düşünüyorum. Lütfen seni duyuyorum. Çünkü çok sıkılıyorum. Neyse.